Bir zamanlar uzak bir ülkede, yemyeşil bir ormanın derinliklerinde küçük bir köy varmış. Bu köyde yaşayan insanlar doğayla iç içe bir hayat sürerlerdi. Günlerini tarlalarda çalışarak doğanın sunduğu bereketle geçirirlerdi. Köyde yaşayan çocuklar ise her gün ormanda oyunlar oynar, ağaçların arasında saklambaç yapar, doğanın güzelliklerini keşfederlerdi. Onların en cesuru ve en meraklısı olan Küçük Ali adında bir çocuk vardı. Küçük Ali her fırsatta ormana koşar, keşfedilmemiş yerleri araştırır, doğanın sırlarını çözmeye çalışırdı. Bir gün Küçük Ali ormanda dolaşırken çok uzaklardan gelen bir melodi duydu. Melodi, tıpkı rüzgarın sesi gibi hafiften esip geliyordu. Merakla peşine düşen Küçük Ali, melodiye doğru koşmaya başladı. Ormanda dolaşırken yolu birbirinden ilginç ve büyülü yaratıklarla doluydu. Küçük Ali, tavşanlar, sincaplar, kelebekler ve hatta masalarda bile okuduğu elflerle bile karşılaştı. Sonunda melodiye kaynağını buldu. Büyük, ihtişamlı bir ağacın altında oturan bir kır kurdu güzel bir melodi çalıyordu. Küçük Ali, kır kurduna yaklaştı ve onun yanına oturdu. Kır kurdu, Küçük Ali'ye dönüp gülümsedi ve dedi ki, "Merhaba Küçük Ali, senin gibi cesur bir çocuğun bu ormanda ne aradığını merak ediyorum." Küçük Ali gülümsedi ve cevapladı: "Ben sadece ormanın gizemlerini keşfetmek istiyorum. Sizin bu melodiyi çalarken duymam beni buraya getirdi." Kır kurdu, "Benim adım Melodi," dedi. "Bu ormanın en eski ve en bilge yaratığıyım. Senin gibi meraklı bir çocukla tanışmak benim için büyük bir mutluluk. Ancak senin cesaretin ve merakın kadar büyük bir sorumluluğun da olduğunu unutma." Küçük Ali, kır kurdunun sözlerini dikkatle dinledi. "Peki, bu sorumluluğu ne olarak düşünmeliyim?" diye sordu. Melodi gülümseyerek cevapladı: "Ormanın koruyucusu olmak, doğayı, onun güzelliklerini ve dengesini korumak senin görevin olmalı. Her ağaç, her kuş, her akarsu sana emanet edilmiş gibi düşünmelisin. Onlara zarar vermek yerine korumak ve kollamak senin görevin olmalı." Küçük Ali, kır kurdunun sözlerini içine sindirdi. Artık ormanın bir parçası olarak doğanın koruyucusu olma kararı aldı. Her gün ormana gitti, ağaçları suladı, kuşlara yem verdi ve ormanın diğer sakinleriyle dostluklar kurdu. Küçük Ali'nin bu davranışı diğer köy sakinlerini de etkiledi. Onlar da doğaya daha fazla saygı göstermeye, onu korumaya başladılar. Böylece küçük bir çocuğun cesareti ve merakı, bir köyün ve hatta bir bütünün doğaya olan sevgisini ve saygısını artırdı. Ve o günden sonra Küçük Ali'nin köyü doğayla uyum içinde yaşayan bir toplum haline geldi. Herkes birbirine, doğaya ve onun tüm canlılarına saygı gösterdi. Ve Küçük Ali, Melody'nin öğrettikleriyle büyüyüp ormanın koruyucusu olarak yaşamaya devam etti.